Güne denizle uyan,
Evet değerli takipçilerim, yepyeni bir proje ile karşınızdayız. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Altınoluk tarafında denize sıfır bir sitede beş artı bir villaların tanıtımını yapacağım. Şu anda bulunduğumuz yer denize sıfır. Hemen bakın şuradan zaten deniz gözüküyor. Burası bir site. Tamamen şöyle havuzlu, güzel bir site.
Belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın.
Bugün burada size örnek bir tane beş artı bir bir villanın tanıtımını yapacağım. Kendisine ait bakın sitenin bir havuzu var. Yine baktığınız zaman burada bir çocuk havuzumuz var. Şöyle her villa burada birbirinden bağımsız güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Şu an satılanlar var. Oturum başladı. İnşallah bunlardan bir tanesi de bizim müşterilerimizden birisine nasip olur diyorum. Bakın isterseniz havuz manzaralı, isterseniz deniz manzaralı. Toplamda hepsi üç kattan oluşuyor. Alt katlarında zaten birazdan detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Alt katlarında salon, mutfak, e, banyo, bir tane ayrı bir yatak odası var. Üst katlarında da farklı oda, en üst katında üç oda, bir oda gibi farklı seçeneklerimiz var. Şimdi size ilk başta buradan havuzun kenarından videomu başlatmak istedim. Şimdi içeriye doğru yavaş yavaş şöyle bir gezelim. Şimdi hem sitenin çevresini gezerek size göstermeye çalışayım. Hem de deniz kenarında örnek bir tane villayı sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada her villanın kendisine ait şöyle gördüğünüz gibi bir araçlık otoparkı var. Araçlar içeriye kadar gelmekte. Şöyle baktığınız zaman her araç villanın içerisine kadar, kapısına kadar gelmekte. Her villanın kapısında aracını bırakabileceği bir alan var. Ortak alanlar şöyle gördüğünüz gibi parkelerle yapılmış durumda. Şu an burada oturanlar var. Yani artık sitede yaşam başladı. Şöyle bakın. Şuradan denizi de görebileceğiz. Buradan direkt aşağıya doğru geçelim. Şimdi bunun hemen ön tarafı deniz.
Şöyle gördüğünüz gibi denize sıfır. Ön tarafı plaj. Örnek bir villa. Bu villayı size göstereceğim. Şöyle sahile doğru bir inelim. Bakın sahilimiz burası. Şöyle gördüğünüz gibi denize sıfır, bir proje burası. Ve örnek bir villanın çekimi bu olsun. Bunu size göstereceğim. Şu an zaten burada hemen hemen bakın, e, öndekilerin çoğu satıldı. Şu an tek tük e, yer kaldı burada. İnşallah bunlardan da bir tanesi sizlere nasip olur diyorum. Ve şöyle devam edeyim. Daha sonra da villanın içine girip içini size detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, villa konsepti bu şekilde. Toplamda dediğim gibi her biri birbirinden bağımsız. Denize sıfır, beş artı bir villalar. Şimdi şu ana villamız burası diyelim. Örnek bir villayla çekime başlayalım. Şimdi villanın konsepti, ana girişi burası. Hemen içeriye girdik. Bakın şöyle Amerikan mutfak tarzında inşa edilmiş güzel kullanışlı bir salonumuz var. Şuradan baktığımız zaman bahçemiz burası. Bakın denize sıfır. Yine burada kendisine ait bir şöminesi var. Mutfağımız bu şekilde. Ankastre setleri takım olarak takılmış durumda. Alt katta şurada bir yatak odası var. Burada bir banyomuz var. Şimdi yukarıya doğru bir çıkalım isterseniz. Bakın burada merdivenler ahşapla kaplanmış durumda. Şimdi burası orta kat. Toplamda bunlar üç katlı, yani triple section şeklinde inşa edilmiş. Orta katta burada bir banyomuz var. Burada bir yatak odamız var.
Diğer yatak odamız burası. Bu yatak odasının içerisinde de kendisine ait bir ebeveyn banyomuz var. Bakın deniz manzarasını görüyorsunuz. Denize sıfır. Güzel bir balkonumuz var. İnsanlar şu an denize giriyorlar. Hemen yan tarafında bir yatak odamız daha var. Toplamda burası beş artı bir Amerikan mutfak tarzında yapılmış. Orta katta toplamda üç yatak odası, iki tane banyosu bulunmakta. Şimdi alt katı gezdikten sonra, orta katı gezdikten sonra bir üst kata çıkalım. Şu an üst kattayız. Üst katta burada bir bu şekilde bir lavabomuz var. Burada bir odamız var. İsterseniz mutfak olarak buraya bırakılmış. Kendiniz de buraya ekstradan bir mutfak yapabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Zaten burada büyük bir terasımız var. Bu terasın üstünü de kapatabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış dediğim gibi. Bakın şu şekilde büyük kullanışlı bir terasımız var. Buradan Yunan adalarına kadar karşıyı görebiliyorsunuz. Önünüz tamamen açık. Denizin dibinde, denize sıfır güzel bir proje. İnşallah bunlardan birkaç tanesi de sizlere nasip olur diyorum. Bakın teras şöyle arkaya doğru devam ediyor. Şöyle konsepti görüyorsunuz bu şekilde.
Akçay Cemre Emlak güvenle başlar, yatırımda fırsat. Bak bu işte başka, hayalin gerçeğe dönüşür yavaşça.
Satılık daireler,
Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, bir video çekiminin daha sonuna geldik.
kaçmadan
Bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız hemen üst tarafta olacak. Fiyat bilgisine ulaşmak istiyorsanız hemen videonun altında e, yorumlar kısmında bir link bırakıyorum. Linke tıklayarak tüm villalarımızı, fiyat bilgilerini ve detaylarını oradan öğrenebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Sizi yeni çıkardığımız ofisimize özel müzikle baş başa bırakıyoruz.
Doğru yatırımla atılır imzalar. Her köşede kalite, iç huzuru çağır. Yüzme havuzu, teras, ferah odalar. Yatırım değil bu, tam bir armağan. Satılık daireler, villalar da hazır. Bu ayın fırsatı kaçmadan yakalansın. Aradığın ev belki de buradadır. Akçay Cemre Emlak'la gönlün ferahlasın.